Bugün sizlere Köroğlu'nun bilmediğiniz destanını anlatacağız. Türk Edebiyatı'nın efsanevi kahramanı olan Köroğlu, cesareti ve adaletiyle tanınan bir figürdür. Ancak onun hikayesinin derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen birçok ayrıntı ve olay var. Bu destanda sadece bir kahramanın intikamı değil, aynı zamanda dostluk, vatan sevgisi ve halkın direnişi de yer alıyor. Hazırsanız Köroğlu'nun bilinmeyen yönlerini ve unutulmaz maceralarını birlikte keşfetmeye başlayalım. Bir yiğidin doğuşu. Anadolu'nun engin yaylalarının birinde, halkın saygı duyduğu ve adil bir adam olan Yusuf'un bir oğlu olur. Bu oğlan, cesaretiyle ve inatçı ruhuyla henüz çocukken bile dikkat çeker. Köroğlu adını alan bu çocuk, daha küçük yaşlarda ormanın derinliklerinde kaybolmuş koyunları bulan ve yırtıcı hayvanlara karşı korkusuzca duran biri olarak tanınır. Köyde herkes onun, babası Yusuf gibi dürüst ve cesur bir adam olacağına inanır. Yusuf, oğlunu dürüstlük ve adalet üzerine yetiştirir. Haksızlığa göz yummaması gerektiğini ona sık sık anlatır. Köroğlu'nun çocukluğu, Anadolu'nun bozkırlarında atların ve koyunların peşinde koşarak geçer. Doğanın vahşi ve özgür ruhu onun karakterini şekillendirir. Babası Yusuf'un hikayeleri, adalet ve cesaretin önemini vurgulayan masalları, Köroğlu'nun kalbinde derin izler bırakır. Bolu Bey'inin zulmü. Bir gün Bolu Bey'i Yusuf'u yanına çağırır. Bey, Yusuf'tan ona efsanevi bir at bulmasını ister. Bu, Bolu'nun en hızlı ve en güçlü atı olmalıdır. Yusuf, yıllardır at yetiştiriciliğiyle uğraşan deneyimli bir adamdır ve Bolu Bey'inin isteğini yerine getirmek için yola koyulur. Günlerce, haftalarca dağ bayır demeden dolaşır. Sonunda gözlerinden ateş fışkıran, kuvvetli ve görkemli bir tay bulur. Ancak Bolu Bey'i atı beğenmez ve hırsla Yusuf'u cezalandırmaya karar verir. Bolu Bey'inin emriyle Yusuf'un gözlerine mil çekilir. Onu kör ederler. Bu olay, Köroğlu'nun yüreğinde derin bir öfke ateşi yakar. Babasının kör edilmesine şahit olan genç Köroğlu, hayatının amacını o an belirler. Bolu Bey'inden intikam almak. Ancak o henüz bir çocuk olduğu için güçsüzdür ve yapabileceği tek şey, babasının yanında olmak ve ona göz kulak olmaktır. İlk karşılaşma ve dağ çekiliş.
Köroğlu büyüdükçe çevresinde bir kahraman olarak tanınmaya başlar. Cesur ve gözü pek doğası onu halk arasında efsanevi bir figüre dönüştürür. Bolu Bey'i zamanla Köroğlu'nun ismini duymaya başlar ve bu genç adamın bir gün kendisi için büyük bir tehdit olacağını sezer. Bu nedenle Köroğlu'nun peşine adamlar salar. Onu yakalayıp öldürmelerini emreder. Köroğlu bir gece yarısı Bolu Bey'in adamları tarafından pusuya düşürülür. Ancak genç adam babasından öğrendiği dövüş teknikleri ve doğada geçirdiği yılların getirdiği çeviklikle tuzaktan kaçar. Bu, onun hayatında bir dönüm noktası olur. Artık babasının intikamını almak için daha fazla beklemeyecektir. Köroğlu atını alır ve dağlara çekilir. Dağlarda zenginlerden çalıp fakirlere dağıtan bir eşkıya olarak anılmaya başlar. Zamanla kendisine katılan adamlarla birlikte bir grup oluşturur ve Bolu Bey'in zulmüne karşı halkın yanında durmaya yemin eder. Yoldaşların birleşmesi. Köroğlu dağlara çekildikten sonra kısa sürede kendine bir yiğitler topluluğu oluşturur. Bu yiğitler, adalet arayışında olan, Bolu Bey'in zulmünden bıkmış köylüler ve yüreklerinde özgürlük ateşi taşıyan savaşçılardır. Dağların gizemli ortamında bir araya gelen bu adamlar, Köroğlu'nun karizmatik liderliği altında birleşirler. Onun cesareti ve haksızlığa karşı olan mücadele ruhu bu yiğitlere ilham verir. Köroğlu, her akşam bir araya geldiklerinde babası Yusuf'un adalet ve cesaret üzerine anlattığı hikayeleri hatırlatarak onlara moral verir. Şiirler söyler, türküleriyle ruhlarını besler. Artık bu grup sadece bir eşkıya çetesi değil, aynı zamanda halkın sesi ve umudu haline gelir. Dağların tepesindeki kamp bir direniş merkezi haline gelir. İlk baskın, adalet için bir mücadele. Köroğlu, adamlarıyla birlikte ilk büyük baskınını planlar. Bu baskın, Bolu Bey'in en güvendiği zengin toprak ağalarından birinin mal varlığına olacaktır. Hedef, haksız yere elde edilen zenginlikleri geri almak ve köylülerine yardım etmektir. Gece yarısı, karanlık ve sessiz bir ortamda yola çıkarlar. Köroğlu, geceyi avantaja çevirerek hızlı ve sessiz hareket eder. Göz kamaştıran kıratı, müthiş hızıyla birlikte bu baskında kullanacaktır. İleriye doğru atıldığı her adımda hem kendisi hem de adamları bolca tedarik ve yiyecek elde etmeyi hedefler.
Düşmanın uyanmadan hedefe ulaşmak için en iyi stratejiyi seçer. Gözlerini karanlığa diker, adamlarına işaret verir. Savaşçılar sessiz adımlarla ilerlerken nefesleri tutulur. Hedefleri zenginlerin mal mülkü ve köylülerin yıllarca biriktirdikleri şeylerdir. Bu baskın sadece maddi kazanımları değil, aynı zamanda moral kaynağı olacak ve köylülerin haksızlığa karşı durmalarını sağlayacaktır. Savaş ve kahramanlık. Baskın anı geldiğinde Köroğlu ve adamları düşmanlarını ansızın yakalar. Beklenmedik bir hız ve cesaretle saldırıya geçerler. Köroğlu, kıratın üzerinde dalgalanan sancağıyla savaş alanına atılır. Kılıcı parlayarak düşmanlarının üstüne gelir. Onun önünde kimse duramaz. Kılıcı adaletin simgesi haline gelir. Düşmanlar, Köroğlu'nun kararlılığı karşısında şaşkına döner. Savaşın ortasında düşmanın lideri, Bolu Bey'in adamlarından biri cesurca karşısına çıkar. Köroğlu bu adamla karşı karşıya geldiğinde onun sadece bir düşman değil, Bolu Bey'in zalimliğinin bir sembolü olduğunu anlar. Kılıçlar çarpışırken Köroğlu'nun aklında sadece bir şey vardır. Babasının haksız yere kör edilmesi ve bu zulme son vermek. Uzun ve zorlu bir mücadelenin ardından Köroğlu düşman liderini alt eder. Bu zafer sadece bir baskın değil, aynı zamanda bir mesajdır. Artık halk, haksızlığa karşı durmanın ve özgürlük mücadelesinin mümkün olduğunu görmüştür. Halkın ihtiyacı ve zafer kutlaması. Köroğlu ve adamları elde ettikleri ganimetlerle geri dönerler. Dağlardaki kampı yeniden kurduklarında halk tarafından büyük bir coşkuyla karşılanırlar. Köylüler, yiğitlerin kazandığı bu zaferle birlikte umutla dolup taşarlar. Artık onların da bir kahramanı vardır ve Köroğlu halkın gözünde efsanevi bir lider haline gelmiştir. Zafer kutlaması, yiğitlerin kahramanlık hikayeleriyle, türküleriyle, danslarıyla şenlenir. Köroğlu bu kutlamalarda hem bir lider hem de bir sanatçı olarak sahnededir. Şiirler okur, halkın bağrında sevgi ve güvenle yüceltilir. Köroğlu, haksızlığın korkusuz savunucusu diye haykırırlar. Her kutlamada adalet ve özgürlük için savaşacakları konusunda yemin ederler. Köroğlu, bir destan kahramanı olarak yoluna devam ederken, yanında ona inanan bir ordu ve halkı vardır. Ve bu sadece başlangıçtır. Bolu Bey'in zulmüne karşı olan mücadelesi daha yeni başlamaktadır.
Bu bölümde Köroğlu'nun dağlarda güçlenmesini, ilk baskınını ve elde ettiği zaferin halk üzerindeki etkilerini detaylandırdık. Üçüncü bölümde Bolu Beyi ile olan doğrudan çatışmaya, stratejilere ve savaşa odaklanabiliriz. Halkın umudu. Köroğlu'nun kazandığı zafer, Anadolu'nun dört bir yanında yankı bulur. Haksızlığa karşı verilen bu mücadele, diğer köylerde de cesur yiğitlerin yüreğine su serper. Köylüler artık sadece yüreklerinde değil, güçlerinde de bir değişim hisseder. Köroğlu yalnızca bir eşkıya değil, aynı zamanda halkın umudu ve sembolü haline gelmiştir. Bolu Bey'i her geçen gün Köroğlu'nun büyüyen gücünden daha fazla rahatsız olmaya başlar. Kahramanının halk üzerindeki etkisini görmek onu daha da öfkelendirir. Bolu Bey'i güç kazanmak için en güvendiği askerlerinden oluşan bir ordu kurar. Bu ordu sadece silahlardan değil, aynı zamanda hilelerden ve entrikalardan da oluşacaktır. Bey, Köroğlu'nu yok etmek için her türlü yolu deneyeceğine yemin eder. Savaşın planı. Köroğlu, Bolu Bey'in ordusunun toplandığını öğrenir öğrenmez, kendi adamlarıyla bir araya gelir. Savaşın kaçınılmaz olduğunu kabul ederler. Köroğlu, düşmanın zayıf noktalarını incelemek için plan yapar. Dağlarda gizlenerek düşmanın hareketlerini izlemeye karar verirler. Köroğlu, zekası ve cesaretiyle tanınan bir liderdir. Bu nedenle bu savaşı sadece güçle değil, stratejiyle kazanması gerektiğini bilir. Bir akşam Köroğlu ve adamları bir araya geldiğinde zaferi kazanmak için belirli bir strateji oluştururlar. Dağların avantajlarını kullanarak düşmanı tuzağa düşürmeyi planlarlar. Bir grup düşmanın dikkatini çekecek şekilde köylerin etrafında gezinecek, diğerleri ise düşmanın ordusunu sıkıştırarak daha zayıf bir noktadan saldıracaktır. Köroğlu, düşmanın ruhunu kıracağız, zihnindeki korkuyu biz yaratacağız, der ve adamlarının cesaretini artırır. Savaşın korkunç anları. Günün birinde Bolu Bey'in ordusu harekete geçer. Köroğlu, adamlarıyla birlikte düşmanın pusuya düştüğü bir yeri seçer. Savaşın başlama saati geldiğinde iki ordu karşı karşıya gelir. Bolu Bey'i kalabalık ordusuyla gururludur. Köroğlu ise az sayıda ama cesur bir orduyla savaşa hazırdır. Savaşın ilk anlarında iki tarafta güçlü bir çatışma yaşar. Kılıçlar çarpışır, oklar havada süzülürken savaş alanı kan gölüne döner. Köroğlu, kıratın üzerinde düşmanların üstüne doğru atılır. Gözleri öfkeyle parlar. Yürekten bir bağla bağlı olduğu adamları da onunla birlikte savaşmaktadır.
Köroğlu, düşmanın liderini ararken Bolu Bey'in yanındaki adamları tek tek alt eder. Her zafer onu Bolu Bey'ine bir adım daha yaklaştırır. Ama düşmanın kalabalığına karşı mücadelesi her geçen an zorlaşır. Düşman, Köroğlu'nun stratejisini fark eder ve onu durdurmak için çabalarını artırır. Son çatışma. Savaşın en kanlı anında Köroğlu sonunda Bolu Bey'ini gözüne kestirir. Bey, alanda çarpışan askerlerinin arkasında bir avcı gibi Köroğlu'nu beklemektedir. İki adam birbirlerine bakarken zaman sanki durur. Köroğlu, babasının haksız yere kör edilmesiyle yaşadığı acıyı ve düşmanının zulmünü düşünür. Bu an, onun için sadece bir mücadele değil, aynı zamanda bir intikam anıdır. İki lider karşı karşıya geldiğinde, savaşa damgasını vuran bu an, tarihe geçecek bir mücadeleye dönüşür. Köroğlu, öfke ve cesaretle düşmanının üzerine atılır. Bolu Bey'i kılıcını çekerek karşılar. İki adam arasında geçen savaş, bir efsaneye dönüşecek bir dövüş olur. Kılıçlar çarpışır, her biri diğerine üstünlük sağlamak için mücadele eder. Savaş alanındaki diğer askerler bu mücadeleyi hayranlıkla izlerken kılıç sesleri yankılanır. Zaferin bedeli. Köroğlu tüm gücünü ve bilgisini kullanarak Bolu Bey'ine karşı son bir darbe yapar. Kılıcı parıldar ve bir çığlıkla Bolu Bey'ini yere serer. Bey, çaresiz bir şekilde düşerken Köroğlu'nun gözlerinde bir zafer ışığı belirir. Bu an sadece bir düşmanın yok edilişi değil, aynı zamanda yıllarca süren zulme karşı verilen mücadelenin zaferidir. Düşman ordusu, liderlerinin düşmesiyle birlikte panik içinde dağılır. Köroğlu ve adamları, savaşın sonunda zafere ulaşmanın mutluluğunu yaşarken, Bolu Bey'in halkına yaşattığı zulmün son bulduğunu görürler. Yeni bir başlangıç. Köroğlu, savaş alanında zaferini kutlarken, arkasında onu destekleyen halkın gözlerindeki hayranlığı hisseder. Artık sadece bir efsane değil, halkının gerçek bir kahramanı haline gelmiştir. Bu zafer, Anadolu'nun dört bir yanında duyulacak ve haksızlığa karşı bir sembol haline gelecektir. Köroğlu artık halkın umududur ve onlarla birlikte adalet için mücadele etmeye devam edecektir. Bolu Bey'in zulmü sona ermiştir. Ancak Köroğlu'nun hikayesi ve mücadelesi yeni bir başlangıçtır. Bolu Bey'in düşmesi, Anadolu'nun her köyünde büyük bir coşkuyla kutlanır.
Köroğlu ve adamları zaferlerinin getirdiği umut ve özgürlük hissiyle doludur. Artık haksızlığa karşı durmanın, cesur olmanın ve bir araya gelmenin önemini herkes anlamıştır. Köroğlu, bu süreçte halkının lideri olarak benimsenir. Herkes onun etrafında toplanır, yiğitliğini ve cesaretini anlatan destanlar dillerden düşmez. Köroğlu, savaş sonrası kampında bir araya gelen kalabalığa hitap eder. Bugün bizler yalnızca düşmanımızı yendik. Bugün haksızlığın, zulmün ve korkunun simgesi olan Bolu Bey'in gücünü kırdık. Ama bu mücadelemizin sonu değil. Aksine yeni bir başlangıçtır. Artık özgürüz ve bu özgürlüğü korumak için birlikte mücadele edeceğiz. Bu sözler kalabalıkta büyük bir coşku yaratır. İnanılmaz bir dayanışma ruhu oluşur. Her köylü, Köroğlu'nun yanında durarak birlikte hareket etme kararlılığını benimser. Artık adalet ve özgürlük mücadelesinin sadece Köroğlu'nun değil, tüm halkın ortak davası haline geldiği anlaşılır. Köroğlu'nun ikna çabaları, zaferin ardından Köroğlu, kendisini yalnızca savaşçı bir lider olarak değil, aynı zamanda bir diplomatik figür olarak da gösterme çabalarına girişir. Sadece savaşarak değil, aynı zamanda köylülerle ve diğer liderlerle ilişkiler kurarak da gücünü artırmak istemektedir. Bu bağlamda çevredeki köylerin liderleriyle buluşmaya karar verir. Köroğlu, etrafındaki genç savaşçılarla birlikte köy köy dolaşır. Haksızlığa uğrayan herkesle görüşür. İnsanların hürriyet ve eşitlik için yan yana durmasının önemini vurgular. Köroğlu, savaşçılarıyla birlikte gittiği her köyde bolca hazırlanan yemeklerle zaferin coşkusunu paylaşır. Geleneksel şarkılar söylenir, halk oyunları oynanır. Bu buluşmalar yalnızca eğlence değil, aynı zamanda birer toplantıdır. Bu süreçte bazı köy liderleri Köroğlu'nun liderliğini kabul ederken bazıları hala kuşku içinde kalırlar. Köroğlu bu durumu değiştirmek için kararlıdır. Onlara adalet ve eşitlik vaadiyle yola çıkar. Birlikte güçlü olacağız, adalet ve özgürlük için hep birlikte savaşacağız, der. Çoğu, onun kararlılığı ve cesareti karşısında ikna olur ve onun etrafında birleşir. Yeni düşmanlar ve tehditler. Ancak her zaferin ardında yeni zorluklar vardır. Bolu Bey'in düşmesinin ardından diğer zengin toprak ağaları ve güçlü beyler Köroğlu'nun yükselişine kaygıyla bakmaya başlarlar. Onlar, Köroğlu'nun halk üzerindeki etkisinin kendi çıkarlarına zarar vereceğinden endişelidirler. Bu nedenle bir araya gelerek Köroğlu'na karşı bir ittifak kurmaya karar verirler.
Bu yeni düşmanlar, köylerin yanı sıra şehirlerden gelen zengin ve etkili adamlardır. Kendilerine yeni bir ordu kurmaya ve Köroğlu'nun gücünü yok etmeye yemin ederler. Köroğlu, halkının özgürlüğü için savaşa hazırlanırken, bir yandan da bu yeni düşmanların planlarını takip etmek zorundadır. Köroğlu, bu durumdan haberdar olduktan sonra istihbarat toplamak için kendi adamlarını gönderir. Dağlarda ve köylerde gizli toplantılara katılacak, düşmanlarının ne planladığını öğrenmeye çalışacaklardır. Yavaş yavaş düşmanlarının stratejilerini anlamaya başlar. Yeni düşmanların birlik olup kendisine saldırmayı planladıklarını öğrenir. Köroğlu bu bilgileri aldıktan sonra adamlarıyla bir araya gelir. Düşmanın güçlenmesine izin vermemek için hızlı hareket etmenin gerekliliğini anlatır. Düşmanımız güçlenmeden önce onlara karşı bir adım atmalıyız. Eğer bir araya gelirlerse daha büyük bir tehdit haline gelecekler. Şimdi harekete geçme zamanıdır. Köroğlu yeni düşmanına karşı hızlı bir hazırlık sürecine girer. Adamlarıyla birlikte dağları, vadileri ve köyleri kullanarak düşmanın hareketlerini kısıtlamak için planlar yapar. Savaş hazırlıkları sırasında herkesin birlikte hareket etmesi için eğitimler düzenler. Bir sabah Köroğlu ve adamları bir toplantıda bir araya gelir. Halkımızın özgürlüğü için savaşacağız. Bizler adalet için buradayız ve hiçbir düşman bu adaleti elimizden alamaz, der. Bu sözler yürekleri ateşle doldurur. Herkes cesaretle savaşmaya hazırdır. Sonunda düşmanın yeni bir saldırı planladığı haberi gelir. Köroğlu ordusunu toplayarak düşmanın kalbine, karanlığın kalbine doğru yola çıkar. Artık bu sadece bir savaş değil, özgürlüğü ve adaleti koruma mücadelesidir. Köroğlu ve adamları düşmanın nerede toplandığını öğrenir ve hemen saldırı planları yapmaya başlarlar. Düşman, Bolu Bey'in düşüşünün ardından bir araya gelerek köylerinin korumasını sağlamak için güçlü bir ordu kurmuştur. Şimdi Köroğlu'nun ordusu düşmanın bu birleşik gücüne karşı harekete geçmek için hazırdır. Köroğlu adamlarına son bir motivasyon konuşması yapar. Bu savaş yalnızca bizim için değil, tüm halkımız için. Onlar bizden daha fazla sayıya sahip olabilirler. Ama biz adalet için savaşıyoruz. Kalplerimizdeki güç düşmanlarımızı yenecek, der. Bu sözler herkesin içindeki cesareti ateşler.
Köroğlu ve adamları düşmanın kampına doğru sızarken gece yarısı seçilen bir zaman dilimi belirlerler. Savaş, karanlık çöktüğünde başlamalıdır. Herkes sessiz ve dikkatli adımlarla ilerlerken, köylüler de kendi savaşçılarını desteklemek için yanlarında gelirler. Düşman ordusu devasa bir ordu gibi görünse de, Köroğlu'nun cesareti her şeyin önündedir. Savaşın başlangıcında Köroğlu düşmanın ön saflarına doğru hamle yapar. Kılıcıyla düşmanlarını birer birer alt ederken savaş alanındaki gürültü artar. Her iki tarafta canla başla mücadele ederken savaşın tam ortasında Bolu Bey'in eski müttefikleri köylülerle birlikte Köroğlu'nun yanında yer alırlar. Savaşın en kanlı anlarında Köroğlu düşman liderinin karşısına çıkar. Artık zulmünü sona erdirmenin zamanı geldi der ve düşman liderine saldırır. İki kahraman arasında geçen kılıç savaşları tarihi bir anı simgeler. Düşman liderinin tüm gücüyle Köroğlu'na saldırdığı anlarda herkes bu savaşın sonuçlarını izlerken umut ve korku içinde kalır. Köroğlu, düşman liderinin kılıcını ustaca savurarak karşılık verir. İki kahramanın mücadelesi uzun süren bir çatışmaya dönüşür. Savaş alanında cesaret, inanç ve özgürlük için verilen bir savaşın simgesi haline gelir. Sonunda Köroğlu bir anlık bir fırsatla düşman liderine karşı son darbesini yapar. Halkımın çektiği acılar için ben buradayım derken düşman liderini yere serer. Bu an Köroğlu ve adamları için büyük bir zaferin başlangıcını simgeler. Düşman ordusu liderlerini kaybettikten sonra paniğe kapılır ve hızla dağılır. Köroğlu, savaş alanında yükselen zafer çığlıkları arasında özgürlüğü kazanmanın verdiği huzurla kalabalığın ortasında durur. Artık sadece kendi halkının değil, tüm Anadolu'nun kahramanıdır. Savaşın ardından halkı toplayarak onlara hitap eder. Bu zafer yalnızca benim değil, hepimizin. Artık adalet bu topraklarda hüküm sürecek. Savaşın ardından Köroğlu'nun liderliğinde köyler ve şehirler arasında yeni bir dayanışma kurulur. Herkes adalet ve eşitlik için birlikte savaşmanın önemini anlar. Köroğlu yalnızca savaşçı bir lider olarak değil, aynı zamanda barışın ve özgürlüğün simgesi olarak anılmaya başlanır. Herkes ona hayranlıkla bakar ve onun hikayeleri dillerden düşmez. Köroğlu artık yalnızca bir efsane değil, aynı zamanda halkının haklarını savunan bir liderdir. Onun öyküsü tüm Anadolu'da nesilden nesile aktarılacak bir destan haline gelir. Halk, özgürlüğün ve adaletin ne denli değerli olduğunu anlar ve bu uğurda mücadele etmenin önemini her daim hatırlayacaktır.